Ders 5. İrab bilgisi. İsim ve fiilin halleri. Arapça eğitimimizin bu dersinde İrab konusunu işleyeceğiz. Arapçada isimlerin veya fiillerin sonu cümledeki yerine ve görevine veya başlarına gelen edata göre değişikliğe uğrar. Bu değişikliğe irab adı verilir. İrab konusu metinleri anlamak için çok önemlidir. İrab denilince akla isim ve fiil gelir. İsimlerin sonu daha çok cümledeki yerine göre değişirken fiillerin sonu başlarına gelen bir edattan dolayı değişir. Bu değişiklik ya bir hareke değişimi ya da harf değişimi şeklinde olur. İrab durumları. 1. Ref, merfu hal. 2. Nasb, mansup hal. 3. Cer, mecrur hal. 4. Cezm, meczum hal olarak 4 şekildedir. Genel olarak ref, ötreli harekeli, nasb, üstün harekeli, cer, esre harekeli ve cezim de cezim şeklindedir. Bunlardan ref, nasb ve cer isimlere aittir. İsimlerde cezim yoktur. Yine ref, nasb ve cezim fiillere aittir. Fiillerde de cer hali yoktur. Ref durumunda olan kelimeye merfu denir. Nasb durumunda olan kelimeye mansup denir. Cer durumunda olan kelimeye mecrur ve cezim durumunda olan kelimeye de meczum denir. Bugüne kadar henüz fiiller öğrenmediğimiz için bu dersimizde isimlerin irabını ve ismin hallerini inceleyeceğiz. Bir isim yerine göre ref, yerine göre nasb ve yerine göre de cer durumundan birinde bulunur. İsimlerde cezim yoktur. Bu harekeli haller bir ismin gerçekte Türkçedeki ya yalın halini ya da ek almış halini belirler. İrab alameti ismin müfred, müsenna, cemi müzekkeri salim, cemi müennesi salim ve cemi mükesser olmasına göre değişir. Bu ibareleri ve ref hali için irab alametlerini önceki derslerimizde işlemiştik. Nasb ve cer halleri için ise irab konusunun anlatılacağı bu dersimize bırakmıştık. İsimlerin sayı özellikleri ile ref alametlerini tekrar hatırlamak için kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Müfred, aynı tür varlıklardan yalnız bir tanesini gösteren kelimelere denir. Müsenna, aynı tür varlıklardan iki taneyi gösteren kelimelere denir.
Cem-i müzekkeri salim. Cem-i müzekkeri salim, kaideye uygun olarak çoğul olan müzekker isimlere denir. Cem-i müennes salim, kaideye uygun olarak çoğul olan müennes isimlere denir. Bazı cemiler müzekker olsun, müennes olsun belli bir kurala göre yapılamazlar. Bunlara cemi mükesser denir. Şimdi isimlerin irab halleri olan ref, nasb ve cer durumlarını teker teker işleyelim. İlk önce ref ile başlıyoruz. Ref genel olarak ötre ile gösterilir. Ötreyi müsenna isimlerde elif, cemi müzekkeri salimde vav ve cemi müennesi salimde de elif t harfleri ifade eder. Buraya kadar öğrendiğimizi kısa bir hatırlatma için bir cümle ile özetleyecek olursak şöyle ifade edebiliriz. Müfret isimlerde, cemi müennesi salim isimlerde ve cemi mükesser isimlerde ref alameti ötredir. Müsenna isimlerde ise ref alameti eliftir. Cemi mükesseri salim kelimelerde ise ref alameti vav'dır. Burada bir tablo verelim. Tablomuzda merfu haldeki isimlerin aldığı çoğul ekleri görülmektedir. Bu çoğul eklerinin yanında müsenna, cemi müzekkeri salim, cemi müennesi salim ve cemi mükesser için merfu alameti olan ekler de görülmektedir. Müfred için merfu alameti ötre harekedir. Müsenna için merfu alameti eliftir. Cemi mükesseri salim için merfu alameti vav'dır. Cemi mükesseri salim için merfu alameti ötredir. Cemi mükesser için merfu alameti ötredir. Lütfen tablomuzu inceleyiniz. Tabloda görülen isimleri ve ref alametlerini inceleyiniz. Şimdi de ref alametinin kullanıldığı yerleri öğrenelim. 1. Fail. 2. Müpteda. 3. Haber. 4. Fiile benzeyen harflerin haberi. 5. Nakıs fiillerin ismi. 6. Cinsini nefyeden yani genel olumsuzluk bildiren la'nın haberi. Bizim için bu noktada bilmemiz gereken isimleri öğrendiğimiz için isim cümlesinin müptedası ve haberi ile fiil cümlesinin faili merfudur. Burada tek bilmemiz gereken yukarıda sayılan ögelerin ref alameti aldığıdır. Bu ögelerin ne olduğu ileride öğrenilecek ve her bir öge kendisine mahsus bir başlıkta incelenecektir. Eğer her ögeyi burada anlatmaya kalkarsak Arapçanın büyük bir bölümünü tek bir derse sığdırmaya çalışmış olacağız ki bunu başarmamız mümkün görünmemektedir.
Nasb genel olarak üstün ile gösterilir ve müfret isimlerin nasb alameti üstündür. Nasb durumunda olan kelimelere mansup denir. Şimdi de müsenna isimlerde nasb alametini inceleyelim. Müsenna isimlerde nasb alametini cezimli y temsil eder. Yansımızda görmüş olduğunuz müsenna bir kelimedir ve iki muallim manasına gelmektedir. Bu kelimede nasb alameti cezimli y'dir. Yine müsenna bir kelime olan iki kitap manasındaki bu kelimede nasb alameti cezimli y'dir. Bunlar gibi bütün müsenna isimlerin nasb alameti cezimli y'dir. Nasb durumunda olan bu kelimelere mansup denir. Şimdi de cemi müzekkeri salim isimleri inceleyelim. Cemi müzekkeri salim isimlerde nasb alameti olan üstünü hareketsiz y harfi temsil eder. Muallimine cemi müzekkeri salim bir kelimedir. Bu kelimede nasb alameti hareketsiz y'dir. Salihine cemi müzekkeri salim bir kelimedir. Bu kelimenin nasb alameti yine hareketsiz y'dir. Cemi müzekkeri salim kelimelerin nasb alameti hareketsiz y'dir. Nasb durumunda olan bu kelimelere yine mansup denir. Şimdi de cemi müennesi salim kelimelerini inceleyelim. Cemi müennesi salim kelimelerde nasb alameti esredir. Muallimatin cemi müennesi salim bir kelimedir. Bu kelimede nasb alameti esredir. Cennatin cemi müennesi salim bir kelimedir. Bu kelimede nasb alameti yine esredir. Bunlar gibi bütün cemi müennesi salim kelimelerin nasb alameti esredir. Nasb durumunda olan bu kelimelere de mansup denir. Şimdi de son olarak cemi mükesser isimlerin nasb durumunu inceleyelim. Cemi mükesser isimlerde nasb alameti aynı müfret isimlerde olduğu gibi üstündür. Eklamen cemi mükesser bir kelimedir. Bu kelimede nasb alameti üstündür. Rasulen cemi mükesserdir. Bu kelimede nasb alameti yine üstündür.
Bunlar gibi bütün cemi mükesser kelimelerin nasb alameti üstündür. Nasb durumunda olan bu kelimelere mansup denir. Buraya kadar öğrendiğimizi bir cümleyle özetleyecek olursak şöyle ifade edebiliriz. Müfret isimlerde ve cemi mükesser isimlerde nasb alameti üstündür. Müsenna kelimelerde nasb alameti cezimli y'dir. Cemi müzekkeri salim kelimelerde nasb alameti hareketsiz y'dir. Cemi müennesi salim kelimelerde ise nasb alameti esredir. Şimdi de nasb alametinin kullanıldığı yerleri öğrenelim. Nasb alametinin kullanıldığı yerler şunlardır. 1. Mef'ul. 2. Hal. 3. Temyiz. 4. Müstesna. 5. Fiile benzeyen harflerin ismi. 6. Nakıs fiillerin haberi. 7. Cinsini nefyeden la'nın ismi. Cümlenin bu ögeleri cümle içerisinde mansuptur. Yansımızda bulunan çizelgemizi inceleyiniz. Kelimelere ve mansup alametlerine dikkat ediniz. Cer genel olarak esre ile gösterilir. İlk önce müfret isimlerin cer alametine bakalım. Müfret isimlerin cer alameti esredir. Muallimin müfret bir kelimedir. Cer alameti gördüğünüz gibi sonundaki esredir. Kitabin müfret bir kelimedir. Cer alameti esredir. Bunlar gibi bütün müfret isimlerin cer alameti esredir. Cer durumunda olan bu kelimelere mecrur denir. Şimdi de müsenna isimlerde cer alametini inceleyelim. Müsenna isimlerde cer alametini cezimli y temsil eder. Muallimeyni müsenna bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti cezimli y'dir. Kitabeyni yine müsenna bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti yine cezimli y'dir. Bunlar gibi bütün müsenna kelimelerin cer alameti cezimli y'dir. Cer durumunda olan bu kelimelere mecrur denir. Şimdi de cemi müzekkeri salim isimleri inceleyelim. Cemi müzekkeri salim isimlerde cer alameti olan esra'yı hareketsiz y harfi temsil eder.
Muallimine cemi müzekkeri salim bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti hareketsiz y'dir. Salihine cemi müzekkeri salim bir kelimedir. Bu kelimede de cer alameti yine hareketsiz y'dir. Bunlar gibi bütün cemi müzekkeri salim kelimelerin cer alameti hareketsiz y'dir. Cer durumunda olan bu kelimelere yine mecrur denir. Şimdi de cemi müennesi salim isimleri inceleyelim. Cemi müennesi salim isimlerde cer alameti esredir. Muallimatin cemi müennesi salim bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti esredir. Cennatin cemi müennesi salim bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti esredir. Bunlar gibi bütün cemi müennesi salim kelimelerin cer alameti esredir. Cer durumunda olan bu kelimelere de mecrur denir. Şimdi de son olarak cemi mükesser isimleri inceleyelim. Cemi mükesser isimlerde cer alameti aynı müfret ve cemi müennes salim isimlerde olduğu gibi esredir. Eklamin cemi mükesser bir kelimedir. Bu kelimede cer alameti esredir. E'damin cemi mükesserdir. Bu kelimede cer alameti esredir. Bunlar gibi bütün cemi mükesser kelimelerin cer alameti esredir. Cer durumunda olan bu kelimelere mecrur denir. Buraya kadar öğrendiklerimizi bir cümleyle özetleyecek olursak şöyle ifade edebiliriz. Müfret isimlerde, cemi müennesi salim isimlerde ve cemi mükesser isimlerde cer alameti esredir. Müsenna kelimelerde cer alameti cezimli y, cemi müzekkeri salim isimlerde ise cer alameti hareketsiz y'dir. Şimdi de cer alametlerinin kullanıldığı yerleri öğrenelim. 1. Muzafun ileyh. 2. Harfi cerden sonra gelen isim. Tablomuzda merfu, mansup, mecrur alametleri toplu olarak görülmektedir. Lütfen tablomuzu inceleyip mecrur, mansup ve merfu alametlerini tekrar ediniz. Müfret ismin ref durumu ötre, nasb durumu üstün ve cer durumu da esredir. Müsenna ismin ref durumunu elif, nasb durumu ve cer durumu cezimli y'dir. Cemi müzekkeri salimin ref durumu vav, nasb durumu ve cer durumu hareketsiz y'dir. Cemi müennesi salimin ref durumu ötre, nasb durumu ve cer durumu da esredir. Cemi mükesserin ref durumu ötre, nasb durumu üstün ve cer durumu da esredir.
Tablomuzda merfu, mansup, mecrur kelimeleri görmektesiniz. Lütfen bu kelimeleri ve merfu, mansup, mecrur alametlerini inceleyiniz. İrab konusu oldukça zor bir konudur. Bu sebeple bu konuda zorlanmamız normaldir. Ancak zamanla ve kullandıkça bilgiler oturacak ve bu zorluk ortadan kalkacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.